Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız efendim? İnşallah iyisinizdir. Evet, şimdi hemen konuya giriyorum. Abone olmayanlar için sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Videolarımın devamı için ve her gün burcunuzu dinlemek istemez misiniz? Tabii ki istersiniz. Ve onun için de desteğinize ihtiyacım var. Like'larınızı ve bir çiçek, bir böcek gibi olsa yorumlarınızı eklemeyi unutmazsanız yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıyetten YouTube'un size haber vermesini istiyorsanız burcunuz, günlük burcunuz yayınlandı diye bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayabilirsiniz. Neyse haliniz çıksın faliniz demeden önce de özel fal için WhatsApp numaram nerede var? Videoların altında açıklamalar kısmında yazarak ulaşabilirsiniz. Neyse haliniz çıksın faliniz. Evet arkadaşlar. Şöyle evirelim, çevirelim. Bir bakalım bakalım neler var neler yok. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Böyle hayatınızın en güzel dönemlerinden birindesin. Yani böyle tüm insanların hayalini kurduğu böyle mutluluklar falan vardır ya. Hayaller, şeyler ve huzura daha çok yaklaşmana o kadar az kalmış ki izin vermen gerekiyor kendine. Yapman gereken tek şey doğru adımlar atmak. Yani o adımı da atıyorsun, yani ramak kalmış da diyebilirim. Bu adımların arkasında durmalısın ama. Yani böyle sonradan vazgeçmek gibi durumlara girmemelisin. Devamında güzel ve uyumlu günler çünkü seni bekleyecek. Bir köprü oluşmuş. Tüm girişimlerinin olumlu sonuçlanacağı bir zamana gireceksin bugün itibariyle. Devamında güzel ve uyumlu günler seni bekliyor. Tüm girişimlerinin olumlu sonuçlanacağı bir evrede olduğun için yani hayatın en verimli kararlarını alabilirsin. Ama yüksek ihtimalle de biraz böyle girişimci ruhunu ön plana koymalısın. Yani bu sayede hayatın en güzel günlerini yaşayabilirsin. Şöyle çevirelim bakalım. Ya böyle çok duygusal durumdasın. Yani duygusal kimliğini de birazcık bir tarafa bırakman gerekiyor. Hani bununla yalnızlık ve mutsuzluk gibi nedenlerden dolayı oldukça kendini böyle yorgun hissediyorsun. Bu nedenle ikili ilişkilerin çok zorluk çekiyorsun ikili ilişkilerinde. Bu sevgilin olabilir değil ama baya baya bir Sinirlerim bozuluyor yani. Yalnızlık, mutsuzluk gibi. İlişkilerinde şunu söyleyeyim, özellikle şunu söylemek istiyorum ki kendinle ile ilgili değil de daha çok başkasıyla, eski günleri çok özlediğin bir zaman dilimindesin aslında. Bu zaman dilimini de kendinle ile ilgili anın tadını yaşamamana neden oluyor. Bununla ilgili niye böyle bir şeyler yapıyorsun kendinle ilgili de bilmiyorum ama yeni tanışacağın insanlar sana şey yapacak, mütevazilik gösterecek. Ve böyle bir sıkıntıların, yani parasal durumlarla da güzel geçiyor, geçmiyor. Hayatını gözden geçirmen gerekiyor aslında. Hayatın boyunca yaşadığın çelişkiler hem seni hem de aileni de etkilemiş. Yani bu senin mutsuzluğuna, moralsiz görüntünden kurtulman gerekiyor. Çünkü aileni de çok etkiliyor. Bu mutsuzluk olayları daha çok. Bir fırsat yakalamaya çalışmışsın ama o fırsat nedense, şu gözümü düzelteyim için tam olarak. Bu fırsatlar senin ya bir tepmişsin gibi bir durum da var. Bayağı bir ayağına kadar gelmiş etmiş. Kendine daha fazla zaman ayırman gerekiyor dedim ya, bunları düşünmeden yaşadığın sorunun en büyük nedeni kendini ihmal ediyorsun. Yani bu ihmal ettiğin için de bir korku yaratmış senin içinde. İçini böyle bir karartmış. Yani böyle korkularından kurtulacağın bir dönem içerisine giriyorsun. Yani onu söyleyebilirim. Yani düşmanlarının zaaflarından yararlanarak yani yararlanman da gerekiyor. Onların üstesinden geleceksin. Geçmişte yaşadıkların sana güzel tecrübe olacak. Yani her şeyin olumlu tarafından bakman da gerekiyor ya. Kazandığın tecrübelerle doğru hamleler yapacaksın. Yani başarılı olabileceğini, yani bu hamleleri yaparak olabildiğince iyiye gideceksin. Yani anlamışsın sen bunu, içinde özümsemişsin. Yani ilerleyen süreçlerde çıkarcı insanlara karşı ilişkilerini aslında daha sağlıklı yürüteceksin. Yani ne kadar hoşuna gitmese de o çıkarcılık işte şey yapacak.
Yani bunun sağlıklı yürütmeyi öğrenmişsin. Bu dönem böyle hayatın önemli süreçlerinden biri gibi duruyor. Yani bunun yalnız yapman gereken silkelen kendine gel diyorum ya, iyi bir şekilde atlatacaksın. Yani hayatın geri kalanını daha rahat geçirmene de neden olabilir bu. Yani buna sen izin verip vermemek sana kalmış anlayacağın. Verdiğin karardan memnun olmak için çok iyi düşünmen gerekiyor çünkü. Yani ikili ilişkilerinde böyle zaten partnerinle ile ilgili sürekli bir küslük, barışlık, küslük, barışlık, artık bu birazcık şey olmuş, dengenizi yitirmişsiniz. Ama kavgalarınızda hep bir başkası yüzünden oluyor. Yani kardeşim bir günde kendiniz için. Ama üzülen daha çok kadın tarafı oluyor ya. Kadın tarafı daha çok üzülüyor. Karşı taraf üzülmüyor demiyorum bak. Kadın tarafı aslında daha üzülüyor ama vallahi hani burnumuz düşse yerden eğilip almayız durumları var ya. Şimdi ne yalan söyleyeyim, ikiniz için de geçerli bu. Yapmayın böyle. Madem birbirinizi çok seviyorsunuz. Böyle uzun saçlı bir kadın da sizi düşünüyor. Zayıf böyle, zayıf cana. Onun arkasında da onu fitneleyen birisi var ama. Bunlara izin vermeyin arkadaşlar. Yani kısa süre içinde mutlulukların seni bulması ve onu da bulması için biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. Yani bu gerekiyor değil, şart olmuş artık. Tabağımızda da ayhaneniz birbirinize düşüyor ama gene burada da ufak tefek harcamalarım var. Bunlara da dikkat etmen gerekiyor. Bu harcamalarına dikkat etmezsen sonu fena. Zaten malumunuz durumlar. Ayhanende de çok iyi şeyler dönüyor. Valla arkadaşım yarın zaten kısa kestik demeyin ya, 8 dakika boyunca bakıyoruz zaten. <coughs> Pardon. Yarın gene günlük falında görüşmek üzere demeden önce abone olmayanlar için tekrar etmek istiyorum. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Like'larınızı ve beğenilerinizi lütfen unutmayın. Küçük de olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Eğer ki günlük falından işte yayınlanır yayınlanmaz haberim olsun diyorsan da bildirim zili butonunu açmayı unutma. Özel fallarınız için de videoların altında açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. Oradan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.